Emekliler geçinemiyor. 7500 lira yetmiyor. Emekliler bekliyor. Yarın değil, hemen şimdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan emeklilerden yükselen sese kulak verdi ama Macaristan dönüşü gazetecilere yaptığı açıklamalarda emeklilerin durumunu iyileştirme konusunda net bir tarih vermedi. Sayın Cumhurbaşkanı'ndan emekli maaşlarına yapılacak artışın zamanlaması konusunda net bir tarih vermesini istiyoruz. Düzenlemenin hem enflasyon hem de refah payını içermesini talep ediyoruz. Bu düzenleme için gerekirse meclisin olağanüstü toplantıya çağrılmasını, gerekli değilse Cumhurbaşkanı kararıyla hızlı bir adımın atılmasını emekli vatandaşlarımız adına kendilerinden istiyoruz. Emeklilerin sesi yeterince çıkmıyorsa dayanacak gücü kalmadığındandır. Daha fazla zorlamayın. Bekletip de yormayın. Yılların emeği var. Emekliler bekliyor. Yarın değil, hemen şimdi.